Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar, neden yer kaplıyoruz?
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Geliştik artık. Buraya böyle şey yaptım. Böyle müzik çalıyor. Bakın, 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 bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar. Ben 9 tane elmasım var. <laughs> Madem bu da Allah çarptı ki de ne diyor, yalan atma lan.
Size diyorum amınızı
Evet arkadaşlar. Yine yerinden başladı. Buraya müzik aleti koydum. Sonra bakalım ne yapabiliyoruz. Size bir şey daha göstereyim. Elmas bloğu yapabiliyorum. Setime bir bakayım. Böyle. Ben elmastan set de yapabilirim yani. Kazan yap. Manyaksın ya sen, manyaksın sen. Manyaksın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pusulamız var, 12 taneye gerek yok. Ya 40 tane falan filan işte ya, ne bileyim. Aha. Dur bekle, buradan bir şey yapabilirim. Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu?
Elmas istiyor var mı?
Elmas setim şu an yok. Yapmak istemiyorum şu an. Ne yapayım? Ne yapayım?
Ben game modda
Bak arkadaşlar, açık yeşil beton tozunu alırsak beton yapabiliriz. Bak 4 tane kum, bir tane de açık yeşil boya açık. Ben açık yeşil boyayı nasıl bulayım kardeşim?
Teyze,
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, tuzaklı sandık böyle oluyor.
Umut madene girsene.
Madene mi gireyim? Evet arkadaşlar, madene giriyorum. İnşallah ölmeden çıkarız ya Rabbi. <laughs> Berat. Benim var ya iyileşme iksirim vardı. Mal gibi içtim onu. <laughs> Aynen. <laughs> Maalesef. Oha! Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben? Evet arkadaşlar, sonra da şeye gireceğiz. Neydi bunun adı? Unuttum işte adına. Neydi o, ışınlanıyorduk. Neydi? Adını unut. Sonra bakın arkadaşlar, portal yaptım. Portala gireceğiz. Arkadaşlar. Portal, hani Enderman portalı var ya, ondan yaptım. Game mode'u hiç açmadım. Allah çarpsın.
MTG
Öldüm orada da. Tamam hadi görüşürüz bye. Evet arkadaşlar. Videoyu 10 dakika falan filan yani. 12 falan filan yaparım. Arkadaşlar. Madene yanlış yerden gidiyoruz, böyle gideceğiz. Evet madene giriyoruz. Oho. Elmas çıkarsa önümüze sevinirim. Bak elmas nerede çıktı önümüze söyleyeyim mi? Bak bugün çıktı, bak göstereyim. Kazdım orayı da. Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar video devam ediyor. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Sağ mı sol mu? Tabii ki de sol. Ama burası sol değil. Burası sol değil. Buraydı sol. Gel la buraya Kezban'ı. Gel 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 gel. Gel gel sen de gel gel gel. Ne oldu la kafanıza mı? Ne oldu la? Bug'da kaldı zombiler. Neyse bu benim için daha iyi oldu. Allah senin belanı. Oo, Bera. 3 tane zombiyi öldürdüm. Evet arkadaşlar. Bizim 5 tane demir külçemiz olacak ama 47, 48, 49, 50. Tamam. Ne yapayım? O bak aşağıdan insek mi diye düşünüyorum. 2 dakika bir şey yapmamız lazım ama ya. Bak elmas çıkabilir arkadaşlar. Lavlar bayağı bir var burada. Lav var bayağı bir. Çakıl taşları bize lazım olur mu? Olmaz sanırım ya ama lazım. Yok. Lazım. Lazım. Ne? Hayır. Banyo yaptım o yüzden. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kırayım ben bunları. Aa gelmiyor. Neden gelmiyor? Neden acaba? Neden gelmiyor lan? Harbiden. Ana. Allah senin belanı vermeyin. Ölmeyeceğim. Öldüm. Neden o?
Aa, envanteri koru açıkmış. Yuppi, eğlence. Aa, arkadaşlar işte. Neyse. Evet arkadaşlar, şeye gidek mi? Portala girek hadi. Hadi 3, 2, 1. Arkadaşlar. Hadi. Kapı açıl açıl. Ana. Evet arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Giriyoruz. Kılıç. Tamam. Geldim sanırım. Yok, gelmemişim. Arazi oluşturulsun. Biz arkadaşlar, ben artık bu serverda oynarım valla. Portal yapmışım. Bir şey yapmışım işte. Burada bir tane domuza saldır. Hadi El Fatiha. Bütün domuz sana saldır. Çünkü bütün domuzlar birbirine şey. Kardeş. Geri geri geri. Ne oluyor ya? Hemen buraya geldim. Burada güzel. Rengi. O kasıyor. Oha oha. Oha, öldüm sanırım ben. Abi öldüm öldüm, bu nedir? Oha ama. Ben öldüm. Ben bir daha portala girmem. Bana ne aga? Ben niye gireyim portala? Gireceğim, şaka yaptım ha. Girerim abi portala. Yani nasıl anlatayım? Portal işte. Kürek mi lazım? Bunu kullanacağım. Ay, kürek mi? Kürek kullanmayacağım. Kürek şu an işim yok. Aa, bak burayı boş ver. Burayı tekrardan kapatak. Kapanmıyor. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadık nedense. Neyse arkadaşlar, yaparız. Hadi arkadaşlar biraz şey yapak, gezek. Gezinek.
Bu farm falan filan. Şimdi bak bayağı bir eşyam oldu değil mi benim? Bayağı bir eşyam var. Benim ilk önce bir tane merdiven yapmam lazım. Sonra bu bloklarla da bir şey yapmam lazım. Sonra da bir... Evet arkadaşlar. Şimdi piyanoyu çalacağım.
Ama çörek yaptı diyor. Onu çörek ısıtmış. Oturdu 3 dilim yedi. Çok acıktım diyor.
Güzel arkadaşlar. Buna girelim. Bir şey olur mu? Ha, oluyormuş. Güzel. Ne bu? Bu ne la? Bunun adı ne? Abi çok kötü bu. Ben bundan alırım. Buna geri koy. Buna geri koy dedim. Sana bana geri koy dedim. Ya da ben bunu alıyorum. Alamıyorum daha doğrusu. Şöyle at. Abi. Ha, tamam güzel. Evet arkadaşlar. Bizim merdivenimiz olduğuna göre biz her şeyi yapabiliriz. Bu arada kanal 9 abone 10 abone olduğu zaman dediğim gibi günde 2 video atacağım. Ki atabilirim yarın 2 video. Yani atabilirim mi bilmiyorum. Yarın 10 abone olursak atacağım. <clears throat> Evet. 12 dakika olsun. Biz de o zamana kadar bir şeyler yapak burada. Sobada demirimiz olmuş. Demir külçesi. Şimdi buna bak, ham demirini alıyorsunuz arkadaşlar. Demir külçesi oluyor. Demir yani bundan oluyor.
Kiminle konuşuyor?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesela bizim bak şu an 2 demirimiz oldu. 10 tane var. Bunu da böyle koyarak 57 tane. 3 tane daha olsun 60 tane oluyor. Evet. Aa bak dur şöyle yapak. Bloğu buraya koysak olur mu bir şey? Aynen. Merdiven, bir tane merdivenimiz oldu. Şimdi dur. Şuraya girek arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. Ölüyorum. Öyle ölüyordum. Evet arkadaşlar, artık evimiz şekil oldu. Sanırım. Bakalım hızlıca yaparsak olmuyor. Aa bak şurada benim tekne var.
Bundan siyah boya yaparız. Dur ben siyah boya yapayım hatta şimdiden. Arkadaşlar. Bekleyin bir saniye.
Eymen ne diyor sana bebişim diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu boya yapacağım. Siyah. Nasıl lan? Ha bu biz yapmışız zaten boya. He, şimdi anladım ben. Biz boya yaptığımı ben bilmiyordum arkadaşlar.
Şeker attın mı? Peki canım.
Evet arkadaşlar.
Niye benim bardağıma koymadın?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu 14 dakikalık videosu. Aa bak ben bir şey görmüştüm, ondan yapacağım arkadaşlar.
İdare eder. Aa benim
Evet arkadaşlar, yağmur başladı. Ben bayağı bir kum toplayalım. Güzel. Evet arkadaşlar, biraz şey yapabiliyorum. Ben hep görüyorum. Şimdi de ben gördüğüm şeyi yapacağım. Ki yapabilirsem yapacağım yani. Yapılacak bir şey göremiyorum. Evet arkadaşlar. Allah. Şimdi dur. Bundan yapabiliyoruz ama ben yapmayacağım işte, canım istemiyor.
Yarın var mı mutfakta?
Siz demiyor.
Yarın
Arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Aa, evet 9 tane oldu. Evet arkadaşlar. Bundan yaparız. Bundan kolay yaparız. Şimdi ben bir yok set yapmayayım. Sonraki bölüm yaparız. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.